Enderun Medya. Ramazan Kayan. Ey günah! Çağımız bizi uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru çekiyor. Bu çekime neredeyse kimse karşı duramıyor. Bu olgunun adı dijital dünyadır. Sosyal hayat reel olandan sanal olana taşınıyor. Kavramlar, konular, kimlikler, kurumlar sanallaşıyor. Düşünceyi, kültürü, sanatı, algıyı, yaşamı sosyal medya şekillendiriyor. Hoşlanmamız, nefretimiz, üzülmemiz, şaşırmamız, tepkimiz, ilgimiz, sevgimiz internete bağlı. Belirleyici olanlar belli. Bu süreçte en tehlikeli dönüşüm günah algısında oluşuyor. Sanki sosyal medyada olunca günah, günah olmaktan çıkıyor veya daha az günah sayılıyormuş gibi bir anlayış yayılıyor. Sanalda yumuşatılan günahlar zamanla sıradanlaşıyor, normalleşiyor. Hatta estetize edilen günahlar aktif bir sektör haline geliveriyor. Öyle ki nesilleri günaha alıştırmada sistematik ve ileri bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Siber zorbalıklar, fiber günahlar, sanal seyyiat, dijital dejenerasyon, sosyal medya ve bilişim suçları, manipülatif veri akışları, organize korsanlıklar, hırsızlıklar, gizli günahlar çağına sürüklenip gidiyoruz. Artık günah da sevap da bir tık kadar bize yakın. Günahlar sanat, bilim, kültür, spor, teknoloji, reklamla ambalajlanarak ve de makyajlanarak servis ediliyor. Çoğu zaman ve paylaşımlarımızla kendi cehennemimize odun taşıdığımızın farkında bile olamıyoruz. Tıkladığımız tuşlarla günah yükümüzü nasıl artırdığımızı düşünüyor muyuz? Klavye üzerinden amel defterimize neler işlediğimizi hesaba katıyor muyuz? Tuşlara dokunan o parmaklar yarın bize tanıklık edecek. Gerçek hayatta da sanal alemde de her anımız gözetim altında. Takipçilerimizin çokluğuyla övünmemiz bir yana, bunun üstünde bizi her an takip eden şerefli yazıcıları göz önünde bulundurmamız gerekmiyor mu? Her şey kayıt altında. Sanalımızı kayıt dışı göremeyiz ki. Hiçbir hacker şifreleri kırıp onları silemez. Evet, internet günahta hafifletici bir neden olamaz. İyi hal indiriminden bahsedilemez. Günah her zeminde günahtır. Belki sanalda günahın yayılım hızı, etki gücü daha yüksektir.
Hududullah'ı yaşamın tüm ünitelerinde görmek durumundayız. Meşruiyetimizi yitirirsek, akıl, din, nesil, can ve mal emniyetini nasıl sağlayabiliriz? Hakkaniyet, mahremiyet, sadakat zedelenirse geriye fahşa, fısk, fücur ve fitneden başka ne kalır? Sakın sınırsız internet, sınırsız günahımız olmasın. Unutmayalım ki gündelik hayatımızda günah olan her türlü eylem, sosyal medya ortamlarında da aynı karşılığa sahiptir. Buradan hareketle internet bağımlılığımız Allah'la olan bağlarımızı nasıl etkiliyor? Masumane niyetlerle girdiğimiz sosyal medya mecralarında nice masumları incittiğimizin farkında bile olamıyoruz. Şimdilerde artık kapılardan, pencerelerden, başkalarının mahremine bakmak yerine klavyeden bir tuşla bir tür teşhircilik normalleşiyor. Mahremiyet yerini müstehcenliğe terk ediyor. Görsellik çağı da diyebileceğimiz bu zamanda neredeyse görünmek, var olmakla eş anlamlı. Sosyal medya kendi kurallarıyla kültürü, geleneği, ahlakı, edebi zorluyor. Zaten bu teknolojiyi üretenler kendi inanç ve ideoloji, düşünce ve değerlerini yükleyerek piyasaya sürüyorlar. Peki biz nerede duracağız? Kırmızı çizgilerimizi nasıl koruyacağız? Teslim bayrağı çekecek değiliz. Kitaba uygunluk kriteri üzerinden temiz ve helal bir sosyal medyanın mücadelesini vereceğiz. Dijital direnişin dinamiklerini doğru tespit edeceğiz. Tevbe ve takvayla sanal siperlerimizi güçlendireceğiz. Evet, internet bir ihtiyaçtır. İhtiyaç kadar kullanılmalıdır. İnternet bizi kullanmamalıdır. Mutlaka o dünyaya hakikat, hikmet, haya, huşu yüklenmesinde bulunmalıyız. Kul hakkını ıskalamadan, malayaniliklere prim vermeden, vakit israfına girmeden, şımarmadan ve şaşırmadan bu zorlu sınavı vermek durumundayız. Şeytani sinyal ve sörflere kendimizi kapatarak sanal seferimizi sürdürebiliriz. Onlar ki boş şeylerden yüz çevirirler. De ki, içinizdekini gizleseniz de, açığa vursanız da Allah onu bilir.